Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün yine dönüştürmeyi en sevdiğim şey yoğurt kabını kullandım ve çok güzel bir şapka yaptım. Aslında tam olarak şapka diyebilir miyiz ya da bunların başka bir ismi var mı inanın bilmiyorum. Varsa bana söyler misiniz aşağı yorumlarda aydınlanmış olayım. Şimdi ben kendi oğlum yedi buçuk yaşında, onun kafasına uygun bir şekilde yaptım. Siz de yapmak isterseniz kendi o oğlunuzun ya da kızınızın baş ölçüsüne göre yapmanızı önereceğim. Önce yoğurt kabını gördüğünüz gibi kesiyoruz. Ardından daha önceden çıkarmış olduğum tente kalıbı, şapka tentesi kalıbı bu. <laughs> Artık tente diyorum ben, ona da bilemiyorum tam ismi nedir. Ee, siperlik de diyebiliriz, güneş siperliği. Bunun ölçüsünü de şurada veriyorum gördüğünüz gibi. Bu benim dediğim gibi yedi buçuk yaşındaki oğlumun kafasına uygun bir şekilde benim çıkarttığım bir kalıptır. Kalıbımı yoğurt kabından kestiğim parçanın üzerine çizerek aynı şekilde kesiyorum. Kumaş için ise yıllar yıllar önce aldığım bu asker şey kamuflaj görüntülü yeleği hiç giymiyordum. Orada duruyordu. Benim oğlum da böyle asker şeylerini çok sever. O yüzden çok uygun oldu. Bu şapkayı çok beğendi. Siz de evde bulduğunuz eski kıyafetler olur, tişörtler olur. Alttan tabii e, yoğurt kabındaki renkleri göstermeyecek şekilde. E, ya da açık renkli bir kumaşınız varsa yoğurt kabının üzerine kağıt bantla kaplayabilirsiniz. O zaman daha az bir görüntü, yani kamufle etmiş olabilirsiniz ya da boyayabilirsiniz. E, bu şekilde kumaşımız üzerine çizdik ve iğneledim. Şimdi keseceğiz. bir santim ya da yarım santim dışından kesiyoruz. Evet, kestik ve şimdi gösterdiğim yerden makineyle dikiyoruz.
Şimdi bu aşamada e, kemerini yapacağız. Yani başına oturtacağımız kemeri yapacağız. Bunun için e, çocuğunuzun kafasından ölçü alarak yapmanızı öneririm. Çünkü arkasına lastik koyacağız. Yani aslında büyük ya da küçük yapmakta da sakınca olmaz lastik koyduktan sonra, ama mutlaka ölçerek yapmanızı önereceğim. Bu arada Instagram'dan beni takip etmek isterseniz Evrim Taşer Yılmaz olarak bulabilirsiniz. Evet, şimdi bu aşamada açık olan yan kısmını dikeceğiz. Yine içe doğru katlayarak yapacağız e, kenarlarını. Fakat belirli bir yere geldikten sonra bunu dikmeye başlamadan önce ölçü alarak ya da hizalayabilirsiniz. E, ben orada iğneledim. Onu göstermeyi unuttum açıkçası videoda. Ortaladım. E, şapkanın e, siperlik kısmını kumaşın tam ortasına gelecek şekilde e, ayarladım. Şimdi siperlikteki kumaşı dışarı doğru çekerek, dikeceğim yere doğru, ağzı açık olan kısma doğru çekerek, penye olduğu için esniyor, kolaylık sağlıyor bu benim için. Gerginlik sağlıyorum kumaşta. Pot olmasın, e, çirkin durmasın diye iyice geriyorum kumaşı ve iğneliyorum. Şimdi o iğnelediğim açık olan kısmı şapka kemerine oturtacağım ve o şekilde dikeceğim. Evet, bu, burada gördüğünüz gibi arasına koyuyorum. O çekip uzattığım kısmı ve dikiyorum. İşte bu kadar kolay aslında.
Şimdi en son video uzamasın diye göstermediğim bir kısım var. Şapka dikişi bittikten sonra o geç dikiş attığımız yerin üzerinden bir de zikzak dikiş geçerseniz daha hoş bir görüntü sağlamış olursunuz. Bizim şansımıza hem kumaşımız çok güzeldi hem üzerinde güzel armalar vardı. O yüzden oğlum daha da bir mutlu oldu. Bu armayı da kesip üzerine e, monte ettim ve çok daha güzel bir duruşu oldu. Ve videonun sonunda mankenliğimi oğlum Buğra yaptı. Zaten ona dikmiştim şapkayı. Mankenliği de kendisi yapmak istedi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim diğer videolardan da anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.